Ben bir aytendir tutturmuşum. Oh ne iyi. Aytenli içkileri içip sarmış oluyorum. Ne güzel. Hoşuma gitmiyor rengi denizlerin. Biraz ayten sürüyorum güzelleşiyor. Şarkılar söylüyorum. Şiirler yazıyorum ayten üstüne. Saatim her zaman aytene beş var. Ya da ayteni beş geçiyor. Ne yana baksam gördüğüm o. Gözümü yumsam aklımdan ayten geçiyor. Bana sorarsanız mevsimlerden aytenleyiz. Günlerden Ayten ertesidir. Odur gün be gün beni yaşatan. Onun kokusu sarmıştır sokakları. Onun gözleridir şafakta gördüğüm. Akşam kızıllığında onun dudakları. Başka kadın övmen yanımda. Gücenirim. Ayten övecekseniz ne hale, Oturabilirsiniz. Bir kadehte sizinle içeriz. Aytenli iki laf ederiz. Onu siz de seversiniz benim gibi. Ama yağma yok. Ayten'i size bırakmam. Alın tek kat elbisemi size vereyim. Cebimde bir 10 liram var. Onu da alın gerekirse ben Ayten'i düşünürüm. Üşümem. Üç kere adını tekrarlarım. Karnım doyar. Parasızlık da bir şey mi? Parasızlık da bir şey mi ve ölüm bile kötü değil. Aytensizlik kadar. Ona uğramayan gemiler batsın. Ondan geçmeyen trenler devrilsin. Onu sevmeyen yürek taş kesilsin. Kapansın onu görmeyen gözler. Onu övmeyen diller kurusun. İki kere iki dört. Elde var Ayten. Bundan böyle dünyada aşkın adı Ayten olsun.